Merhaba değerli izleyenler. Didim Çamlık Mahallesi ve Efeler Mahallesi'nin kesiştiği noktada CarrefourSA, Bellona, McDonald's, Teknosa mevki, bulvara iki yüz metre, Ege Caddesi'ne yüz metre, liman yoluna da dört yüz metre mesafede bulunan Altınkum plajına altı yedi dakikalık yürüme mesafesinde üç artı bir dubleks dairemizi tanıtmaya geldik. Ben Heraklia Emlak'tan Süleyman. Şu an dairemizin teras kısmı kapatılmış ve oda olarak çevrilmiş. Görmüş olduğumuz gibi burayı yatak odası olarak değerlendirmişler. Oturma odası da olabilir. Burada önümüz kesinlikle kapanmıyor. Park ve tadilatımız yeniden tamamıyla yapılmış. Masrafsız bir şekilde burada kalabiliyorsunuz. Hol kısmına çıktığımızda ise burada bir tane ekstra odamız var. Yine çocuk odası olarak adlandırabileceğimiz penceresiyle. Aynı zamanda burada bir adet havalandırmalı, termofifonlu, duşakabinli bir banyomuz bulunuyor değerli izleyenler. Duşakabin alanımız oldukça geniş. Banyo kısmımız yine dolaplarıyla aynalı dolap görmüş olduğumuz gibi. Burada bakılacak olursa yine havalandırma kısmını görüyorsunuz. Aynı zamanda burada bir de dolap yapılmış. Çamaşır makinesi ve üstüne koyacağınız malzemeler için çamaşır makinesi yeri. Yine tekrar şöyle bir bakacak olursak teras kısmımız ve manzara kısmımız gerçekten çok güzel değerli izleyenler. üç artı bir, iki artı bir daire fiyatına dubleks satıyoruz. Fiyatımız üç milyon iki yüz elli bin T L. Buradan yine merkeze de bankaya da resmi işlerinizi halletmek için de on on beş dakikalık mesafelerle istediğiniz kurumlara ulaşabilirsiniz. Merdiven kısmımız yine tamamıyla yenilenmiş. Korkuluklarımız da aynı şekilde. Burada yine raflar yapılmış. Salon mutfak kısmımız buradaki eşyalar için kusura bakmayın değerli izleyenler, yeni tadilattan bittiği için, fiyatı da uygun olduğu için hemen gelip çekmek istedim. Salon mutfak kısmımız da yine oldukça geniş. Mutfağımız da baştan sona yenilenmiş. Burada bir adet balkona çıkış alanımız var. Bu balkondan da biz ön cepheye parka bakıyoruz. İkinci kat dubleksi, asansör yok. Fakat iki kat rahatlıkla çıkabiliyoruz.
Ya buradan devam ettiğimiz takdirde aşağıdaki iki odayı da size gösterebiliriz. Bizim toplamda üç odamız var. Terasla beraber dört yapıyor. Değerli izleyenler, dört artı bir de diyebiliriz. Burada da bir de merdiven altı havalandırması olan W C lavabomuz mevcut. İkinci odamız çocuk odası. Toplam üç çocuk odası, bir tane büyük yatak odası, salon mutfağımız da bu şekilde. Her şeyle düşünülmüş. iki artı bir daire fiyatına üç artı bir dubleks sizleri bekliyor. üç milyon iki yüz elli. üç milyon iki yüz elliye şu an yetmiş metrekare Çamlık'tan daire alabiliyoruz. Bu yüzden bu daire, bu dubleksimizi kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.